Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifresiz bir şekilde nasıl TikTok takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok takipçi sayısı değil, Instagram takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, Twitter takipçi hilesi ve daha çok hile olacaktır. Şimdi ilk olarak size siteyi göstereyim. Sitemizin ismi S M takipçiniz nokta com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride S M takipçiden çok tercih edilen kategori mevcuttur. Burada TikTok servisleri, YouTube servisleri, Instagram servisleri mevcuttur. Kategoriyi aşağıya doğru indirdiğimizde ise Instagram takip servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri mevcut. Facebook servisleri, Kwai servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Twitch servisleri ve daha birçok servis mevcuttur gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada bin T L üzeri yüklemeleri yüzde on beş bonus bakiye otomatik olarak eklenmektedir. Sitede herhangi bir sorunuz ya da sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok takip servisini göstereceğim. Yeni sipariş bölümünü seçiyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve ilk servis seçiyoruz. Link yazan yere ister TikTok kullanıcı adınızı ister TikTok profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. on milyona kadar. İlk olarak sizlere TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi on bin yedi yüz takipçisi var. Linki kopyalıyorum. Miktarda bin adet giriyorum. Miktara girdikten sonra sipariş oluştur butonuna basıyorum ve sipariş oluştur butonuna bastıktan sonra takipçiler çok hızlı bir şekilde gönderim sağlayacaktır. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işlendi. Takipçi sayımız on bin yedi yüzdü. F beş atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaştan takipçiler gönderim sağlıyor. Takipçi sayımız bitiş sayısına ulaştı arkadaşlar. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar sadece TikTok servisleri için değil, Instagram servisleri için, Twitter servisleri için, TikTok servisleri için, YouTube servisleri için, Facebook servisleri için, Telegram servisleri için ve daha birçok servis için bu siteyi kullanabilirsiniz. Site güvenilirdir. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.